Şş, kalkın kalkın be. Şş, abla kalkın.
Yuh be. Dingo'nun ağrı mı burası?
Babam gitmiş babam.
Ayakkabılar?
Hepsini almış gitmiş.
Aman ne oluyorsunuz be?
Babam gitmiş abla.
Ayakkabılar? Aman buram babam be, yaptı gene yapacağını. Onu doğuran ananın ben.
Aman be, eşek kadar oldunuz hala babam da babam. Al işte, gördün.
İyi de ama oğlum benimler nasihatler falan hepsi yalan oldu be.
Murat'ın verdiği parayı geri veriyoruz.
Hı? Veriyoruz mu?
Veriyoruz. Nerede?
Ha.
Hı?
Azıcık harcadık ya.
Dolaptaki hiçbir şeye dokunmuyoruz. Tamam mı?
Bari bir kahvaltıda sucuk kızarsaydım biraz.
Artık onların hiçbir şeyini yemiyoruz. Hiçbir şeyini.
Tek mi çıkacaksınız Murat Bey?
Evet, bugün tekim.
Yok yok, siz yine ikiliyi hazırlayın.
Peki efendim.
Dün bütün gece aradım seni. Açmadın.
Evet.
Hiç mi merak etmedin beni? Ya başıma bir şey gelseydi?
Hayır.
Hayır mı?
Diyeceğim başka bir şey varsa şimdi söyle. Şu konuyu daha fazla uzatmayalım. Dün gece için bir özür dilemek gibi mesela.
Özür mü?
Aha.
Ben teşekkür bekliyordum.
Teşekkür mü? Niçin? O çalgıcıları getirdiğin için mi yoksa o çalgıcıların hasreti kışkırtıp her şeyi mahvetmesi için mi?
İşte tam bunun için. O kıza o kadar çok inanıyorsun ki geçmişini, nereden geldiğini, her şeyi unutuyorsun. O kız tam bir saatli bomba. 9-8'e duydu mu göbek atacak. Sıkıştı mı hep küfür edecek. Ben sadece gözünün önündeki perdeyi kaldırmaya çalıştım, o kadar. Komikti ama kabul et. Yani hiç mi eğlenmedin?
Komikti ama kabul et. <laughs>
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Buzdolabı bayram ediyor bizim yediğimiz şeye bak. Kuru poğaça.
Hı? Ayıp be. Cihan abi almış gelmiş sıcacık ne güzel.
Yok ya. Ben Hasret'i görmek için gelmiştim de yani işte elim boş gelmeyeyim hesabı.
Niye görecektin ki beni?
İkimiz için yeni bir yol çizdim Hasret.
Aman abla helal be, çay iç. İç.
Ben iyiyim. Ne yoluymuş Cihan?
Şimdi sabah gacılar çiçek alırken baktım çiçekçi kız Hasret yok. Niye? Şarkıcı olacak. O vakit düştü jeton işte. Ya ikimiz niye bir grup kurmuyoruz ha? Sugar Anonim LTD ŞTİ. Ne diyorsun kız? Olur mu bu iş? He?
Sabah çiçekçi geldi, ben duymadım mı? Ben çiçekçiyim be. Nasıl duymam? Ben şarkıcı değilim ki. Çiçekçi kızım ben. Ben nasıl duymam arabanın geldiğini?
Hasret. Hasret. Ablam. Kız Hasret. Ablam. Ablam. Ne yapıyorsun?
Çiçek topluyorum. Satacağım bunları.
Kız onlar geberik. Kimse almaz onları. Ah benim güzel kardeşim. Cihan. Aklı gitti.
Hep o Murat denen herifin yüzünden oldu bunlar. Geberteceğim onu ya. Vallahi geberteceğim.
Yok be. O bir şey yapmadı be. Hepsini ben yaptım. Eşeklik benim eşekliğim. Adamın evine gittim. Sarhoş oldum. Yemeğini mahvettim. Küfrettim.
Sen sarhoş mu oldun?
O kadar şampanya içsen sen de olurdun.
Bak saçının teline dokunduysa var ya.
Ne dokunması be? Murat Hoca iyi bir adam. Ama benim aptallığım işte. Benim eşekliğim. Adam sana bir şey öğretiyor değil mi? Öğren. Yok. Allah boy vermiş ama akıl vermemiş ki akıl.
Ya boş ver be hasretim be. Ben de öğretirim sana müzik ya.
Sen bana ne öğreteceksin be? Ha? Murat Hoca'nın öğretecekleri yanında seninkiler denizde damla.
Cihan. Hasret.
Gidip parasını geri vereceğim.